Gel.
Sibel Hanım, Yetkin Bey geldi.
Yetkincim, hoş geldin. Sağ olasın, beni kırmadın.
Seni kırmak kolay mı canım?
Gel. Otur şöyle.
Nasılsın? Özlemişim seni vallahi.
Ben de vallahi. Ne içersin?
Bir çayını içerim.
Bize iki çay. Hemen geliyor.
Beni merakta mı bırakacaksın? Neymiş bakalım koskoca şirket avukatını İstanbullardan buralara sürüklemene sebep olan dava?
Aslında işle ilgisi yok. Anlatması biraz uzun sürer. O yüzden arkana yaslan bakalım.
Avukat bulamıyorum Hayriye. Dün bütün gün dolaştık Ziynet'le. Tam buldum zannettim. Sonra adam vazgeçti. Ethem konuştu tabii onunla muhakkak.
Ama sen böyle olacağını başından beri biliyorsun Rüksan.
Bu kadar zor olacağını tahmin etmemiştim açıkçası.
Ne demek tahmin etmemiştim. Koskoca Ethem Vardarlı bu ayol. Kim cesaret edip de ona kafa tutabilir? Hem ben sana bir şey söyleyeyim mi? Belki de bu avukat bulamama hadisesi hayırlı olmuştur senin için.
Ne demek o?
Böylece ikinci bir kez düşünme şansın oldu Rüksan.
Ah, hay Allah'ım yarabbim. Hepiniz bir tutturmuşsunuz düşün de düşün diye. Düşünmeyeceğim. Vazgeçmem bu saatten sonra Hayriye. Sen de bunu kafana sok. Buyurun, kime bakmıştınız?
Hilmi Bey'le sen konuştun değil mi baba?
Pek konuşma denmez aslında. Ona geçmişi hatırlattım sadece.
Bu hatırlatma davayı bırakmasına yetmiş anlaşılan.
Burası benim şehrim Emirhan. Ailem üç kuşaktır burada yaşıyor. Biz bu ismi kolay almadık oğlum. Bu şehirde beni karşısına alıp dava açacak bir tek avukat bulamazsın.
Ben bunu zaten biliyorum baba. Şimdi annem de anlamış oldu.
Bu dava açılmadan kapandı Emirhan. Rüksan da bunu anlayacak ve evine dönecektir artık.
Rüksan Hanım, boşanma davası açmak istediğinizi öğrendim.
İyi de siz kimsiniz?
Yetkin Yiğitler. Avukatım efendim. Eğer kabul ederseniz sizin avukatlığınızı seve seve üstlenirim.